Merhaba arkadaşlar. Şimdi hocam yokuştan inerken korkuyorum. Nasıl inerim? En doğru inme şekli nedir diye soruyorsan videoyu izle bakalım sonuna kadar. Şimdi değerli arkadaşlar, yokuştan inerken kesinlikle debriyaja basmıyorum. Debriyaja basarsam eğer arabam daha da hızlanır. Biz neyle iniyoruz? Frenle iniyoruz. Sadece frenle. Freni nasıl basıyorum? Sert mi? Hayır. Nasıl basıyorum? Sanki çocuğun başını okşarmış gibi naif naif basıyorum. Tamam mı? Yani frene birden zart diye <laughs> basarsak ne olur? Arabamız o an stop eder ve sert ani duruşlarımız olur. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.